Libya'dan bir pay almıyorduk. Ama bu geliştirdiğimiz ilişkiler üzerine bugün Libya'dan hem Libya'ya asker gönderdik, ciddi anlamda Libya ordusunu eğitiyoruz, geliştiriyoruz. Hem ciddi anlamda destek alıyoruz, petrolden pay alıyoruz. İş adamlarımız oraya gitti, İş adamlarımız orada ciddi anlamda iş yapmaya başladılar. Ve bizim için Libya bir Kıbrıs gibi oldu. Kuzey Kıbrıs gibi oldu. Bugün ülkenin içinde bulunduğu ekonomik krizden de bence en hızlı kurtulmanın yollarından bir tanesi de Libya'dan bize hızlı şekilde akacak olan paradır. Tabii bunun bir takım farklı yolları da var. Bugün biz Libya'ya ciddi anlamda askeri mühimmat ihraç ediyoruz. Destek de veriyoruz. Savunma sanayi ile ilgili bir sürü ihracımız var Libya'ya. Hem destek hem de parasal anlamda. Askeri anlamda hakeza ciddi anlamda Libya ordusunu eğitiyoruz, donatıyoruz, savaşa hazırlıyoruz. Şimdi biz tabii zaman zaman bu konularda eleştirilere de neden olduğumuz zamanlar oldu, haksız eleştirilere neden olduk. Deniliyor ki Libya'da ne işimiz var? Bugün global krizde dünyada en çok parası olan ülkelerden biri Libya'dır. Ama Libya yıkılmış, perişan olmuş. Kimse de bugün özellikle çok uluslu bu muktedir güçler, işte başta Amerika ve devamındakiler olmak üzere Libya'da bir otorite istemiyorlar. Neden? Çünkü otorite demek orada bir takım bu kaostan beslenen bu ulusal, çok uluslu güçlerin oradaki çıkarların kesilmesi demek. O yüzden kaostan ve savaştan besleniyorlar. Amerika'ya, Libya'ya ciddi anlamda dolar veriyor. Burası çok önemli. Petrolünü satın alıyor. Kağıdı boyayıp dolar diye veriyor. Ama o dolara da ambargo koyuyor. Diyor ki ey Libya, ben sana doları verdim ama istediğin yere harcayamazsın, istediğin yere kullanamazsın. Benim sana uygun gördüğüm yere verebilirsin. Ya da bir şey lazımsa bana söylersin, ben sana satarım, o doları senden geri alırım. Yani aslında bir yerde bu çok uluslu güçler orayı resmen işgal etmişler, gasp ediyorlar. Bizim oraya girmemizle